Mehmet Şimşek istifa etti mi etmedi mi tartışmaları var. Efendim Erol Mütercimler gündeme getirdi. Mehmet Şimşek istifa etti. Neden istifa etti? Mehmet Şimşek özellikle beşli çete diye bilinen, aslında sayıları sadece beşte değil, onların onlarla ifade ediliyor. Bu adamların devlete ödemeleri gereken, bırakın devleti, millete ödemeleri gereken borçları olan vergilerini bir kalemde affeden bir Erdoğan'dan bahsediyoruz. Erdoğan'ın bunları affetmesinden dolayı çok rahatsız olduğunu, bir taraftan vergi toplamak üzere çalışmalar yürütüyor ve ekonomik politikalar geliştiriyorken Mehmet Şimşek, bunlara da bu şekilde yol açılması, vergilerin alınmaması, affedilmesi onun zoruna gitmiş olacak ki Mehmet Şimşek'in istifa ettiği yönünde ya da edeceği yönünde böyle bir söylem ortaya çıktı. Fakat Mehmet Şimşek cenahından bir açıklama geldi. Hayır, böyle bir şey söz konusu değildir. Bunlar spekülasyondur ve ekonomi piyasasını, mali piyasaları etkilemek için yapılmış olan yanlış yönlendirmelerdir dedi. Şimdi e, ekonomide durum nasıl meselesini ben bizim Faruk Bakaç Bey ekonomi programlarını beraber yapıyorduk. Bir süreden beri yapmıyoruz. Diyor ki, ona sordum, dedim nedir elindeki rakamlar, Türkiye'nin geldiği noktada ya da içinde bulunduğu noktada durumlar nedir dedim. Ee, gelişme var mı e, dedim. Enflasyon düşmedi dedi. Doğru. Faiz yüksek, hala yetersiz e, yükseklikte. Türk lirası da aşırı değerli. Pahalılık toplumu çok etkiliyor. Gıda enflasyonu yüzde altmış sekiz yıllık e, en yakın en fazla gıda enflasyonu yüzde altı buçuk diyor. En yakınımızdaki ülkeden bahsediyor. Müthiş bir fark var. Birçok şirketin e, durumu çok kötü. Konkordato için sıraya girmişler. Borsada ana pazarda olan Megap diye bir şirket iki gün önce Konkordato başvurusu yaptı. E, bu tür sıkılaştırma politikalarının etkisi bunlar diyor. Bir yandan vergi afları, büyük şirketlere getirilen vergi istisnaları milleti rahatsız ediyor, piyasaları da rahatsız ediyor. Kamu harcamalarında böyle bir e, kısıtlama vesaire hiç söz konusu değil. Aynı hızla devam ediyor diyor. E, kamu harcamaları kesilmediği için, vergi afları gündemde olduğu için, aflar devam ettiği için, diğer taraftan da dar gelirlinin e, durumu e, her geçen gün daha da kötüleştiği için Türkiye ekonomisinin kısa bir zamanda toparlanması çok mümkün değil diyor. Bu arada bütün bunlarla ilgili Twitter hesabından e, böyle paylaşımlar yapan, Türkiye ekonomisinin gittiği durumu anlatan gazeteci Turhan Bozkurt Bey var.
Turhan Bozkurt Bey'i Oda T V bugün manşet yapmış ve diyor ki o şu anda işte Türkiye'de birçok gazeteci onun kullandığı rakamları ve onun verdiği rakamları kullanıyor ve kaynak olarak gösteriyorlar. İşte o gazeteci değil, o fütücü diyerek e, lanse etmiş, manşet yapmış ve bütün bunları konuşurken bir taraftan da Erdoğan'ın bu işlere nasıl müdahil olamadığı meselesi gündemde. Erdoğan artık Türkiye ekonomisini, Türkiye'nin gidişatını durduramıyor. O bozulmayı, o çürümeyi, o tepetaklak gidişi durduramıyor. Ee, birçokları işte ona Şerdoğan diyor. Biz biliyorsunuz daha önceki bir yayında söylemiştim. Recep Tahrip Erdoğan olarak adlandırmıştım. Türkiye'yi tahrip etti, tahrip devam ediyor. Bunun da önüne geçemiyor. Bir taraftan da çiftçinin durumu var, emeklinin durumu var. Çiftçilerin durumuna birazdan geleceğiz ama önce Mehmet Şimşek'le ilgili yorumlarınızı alayım hocam.
Şimdi Turhan Bozkurt'un haberleri demek o kadar etkili ki e, Oda T V yani etkili ve güvenilir aynı zamanda.
Çok.
Zaten hepimizin bildiği yılların ekonomisti, ekonomi e, yazarı, gazetecisi, yurt dışından verdiği e, rakamlar, veriler Türkiye içinde sağlıklı veri bulamadığı için tabii kimse ona güveniyorlar ve etkili oluyor. Ya Oda T V bile savunmaya gelmiş. Oda T V'nin o hani bir yönüyle ciyaklaması, ifadeleri aslında Turhan Bozkurt'un ne kadar etkili, nitelikli, kaliteli bir gazeteci olduğunu ve söylediklerinin de nasıl rahatsız ettiğini gösteriyor. Öte taraftan bir de şunu gösteriyor. Hala A K P ile Erdoğan'la Oda T V'nin veya Ergenekoncularının ittifakının mutlak devam ettiğini gösteriyor. Beraberliklerini.
Evet, bir parantez açabilir miyim burada? Bu ahlaksızlar yıllar boyunca sizi, beni, diğer arkadaşlarımızı, televizyonlarda, gazetelerde çalışan arkadaşları gazeteci olarak görmediler hocam.
Buyurun.
Kendilerini gazeteci olarak sayıyorlar. Sizi gazeteciden saymıyorlar. Çünkü mesele kendilerine e, alternatif olabilecek isimlerin yetişmesi meselesi. Tıpkı devlet kadrolarında yer alan insanlardan da şu anda atılanlardan bahsediyorum. üç yüz bin kadar atılan var. Bunların hepsinin diğerlerine bakınca aralarında mutlaka çok temiz olan insanlar da var devlet memurlarının içerisinde. Ama bir taraftan da yolsuzluğa, hırsızlığa, rüşvete bulaşanlara bakınca alternatif oluyorlar, örnek oluyorlar. Bunlar tabii kendilerine alternatif ve kendilerinin dışında da iyi insan olarak, iyi gazeteci olarak örnekler görmek istemedikleri için çamur atmaya devam ediyorlar. Buyurun hocam, kapattım parantezi.
Ya bu Türkiye'de yüzyılın hastalığı aslında. Türkiye'de elit bir zümre. Bunun içinde işte bu beyaz Türk dediğimiz Ergenekoncular, Kemalistler filan da var. Kendilerinin dışındaki gazeteciyi gazete görme, gazeteci görmediler, diplomatı diplomat görmediler, bürokratı bürokrat görmediler, askeri asker görmediler. Yani kendileri işgal ettiler bir kısım yerleri, en stratejik yerleri. Anadolu'dan çıkan senin benim gibi insanlar da aşağıladılar, dışladılar, etiketlediler.
Şimdi bunu dün etiketledikleri İslamcılarla birlikte yapıyorlar. Onların iktidar gücünün altında yapıyorlar. Bu imkanı onlara şu anda dünkü İslamcılar sunuyor. Ama yaptıkları aynı şey. Dün de aynı şeyi yapıyorlardı bunlar. Dün A K P'lilere de aynı şeyi söylüyorlardı. Bugün onların oy potansiyeli ve iktidarı altında yaptıkları için onlara söylemiyorlar. E, beraber düşman ilan ettiklerine söylüyorlar. <clears throat> E, ekonomiye gelince yani e, Türkiye'nin ekonomisi gerçekten perişan.
Evet.
Şöyle on yıldır sürekli yani üstten e, üç birim dolduruyorsunuz, alttan on birim boşalan bir şey düşünün. Yani bir havuz. E, Türkiye'nin ekonomisi böyle ve şu son e, birkaç ayda uluslararası medyada da Türkiye'nin iflas ettiğiyle ilgili kaç tane haber rastladım. İflas etmek üzere olduğu, batacağı, yani ülke olarak tamamen çökeceği bir şekilde. Çünkü şu ana kadar hep yüzdürdüler. Mehmet Şimşek'i de Erdoğan aslında iki sene önce battı. Mehmet Şimşek gelmeden önce net bir batış vardı. Ama e, Mehmet Şimşek'i getirerek dövizi kontrol etmeye çalıştı bir miktar. Yüksek faizler falan vererek sıcak para girişini sağladı. Muhtemelen Mehmet Şimşek de şu sıralar çok rahatsız olmalı. İstifa haberinin doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü adam kendince küçük delikleri tıkıyor. Emekliden kesiyor, memurdan kesiyor, çiftçiden kesiyor. Küçük küçük delikleri tıkla, tıkayarak hazinede paranın kalmasını sağlamaya çalışıyor. Ama Erdoğan ne yapıyor? Bir diktatör olarak her şeyi kontrol eden Mehmet Şimşek'in küçük küçük diktiği yerleri görmeyip çuvalla o kocaman deliklerden kendi çetelerine vergi affı ilan ediyor. Dolayısıyla şimdi Mehmet Şimşek'in yaptıklarının hiçbir kıymeti kalmıyor. Ekonomiye de etkisini sıfırlamış oluyor. Şimdi herhangi birisi Mehmet Şimşek olması şart değil. Böyle bir durumda istifa eder. Zaten gelirken ağır şartlarda koştuğunu biliyoruz. Ama muhtemelen mafyatik de bir yönetim olduğu için yani korku da vermiş olabilir. Mehmet Şimşek'e ayrılır gidersen başına iş gelir, akrabalarının başına iş gelir, yakınlarına şunu yaparım. Yani böyle bir yönetim olduğu için e, istifa etmekten de korkmuş olabilir Mehmet Şimşek.
Evet hocam, korkmuş da olabilir. Bu arada enteresan bir karar alındı biliyorsunuz, iki hafta evveldi. Özellikle yurt dışından alışveriş sitelerinden e, alınacak olan ürünlerle alakalı olarak daha önceden zannediyorum yüz elli euro e, civarında bir e, sınır vardı. yüz elli euronun üstündeki maliyeti olan ürünlere e, o zaman işte gümrük e, uygulanıyordu vesaire. Fakat bu rakamı birden otuz euroya indirdiler. Tabii enteresan başka bir gelişme daha, sosyal e, ağlardan satış yapan e, sitelerde Bu yasağı ya da ne diyelim vergi cezalandırmasını doğrudan doğruya delebilmek için farklı uygulamalar yapmaya başlamışlar. Mesela yüz euroluk ya da yüz dolarlık bir ürün alacaksanız o ürünü o şirket, yurt dışında konuşlu olan şirket dörde bölerek yolluyor. Faturayı da dörde bölerek yolluyor. Bulmuşlar çözümünü. Yani çözüm e, bulunur. Bu çağda e, bu yollar mutlaka ama mutlaka bulunur. Şimdi korumacı bir anlayışla ülke...
Yani işte e, Mehmet Şimşek iğneyle kazmaya çalışıyor.
Hı hı.
Erdoğan da koca koca delikler açıyor yani hazinede.
Evet. Evet. Şimdi e, yurt dışından alışveriş yapan insanlar, evet, yurt dışında üretilmiş olan bir malı Türkiye'ye alıyorlar, getiriyorlar fakat bunun karşılığında döviz ödüyorlar. Yani e, elimizdeki dolarımızı, euromuzu neyse yurt dışına e, yolluyorlar. Bu Türkiye açısından, Türkiye'nin içinden baktığınızda anlaşılabilecek olan bir e, hamle. Yani piyasayı koruyabilmek, ülke ekonomisini koruyabilmek, döviz rezervlerini elde tutabilmek için böyle bir tedbire başvurmuş olabilirler. Fakat bunun karşılığında eğer bunun olmasını istemiyorsanız yapmanız gereken şeylerden bir tanesi ülkede o tür üretimin artırılmasını sağlamaktır. Yapanları teşvik etmektir ve bu konuda e, hamle yapmış olanlara, iş kurmuş olanlara destek verebilmektir. Peki bu olmayınca ne olur? Şimdi vergiyi getirdiler, ne olacak? Kaçakçılık artacak, yolsuzluk artacak, usulsüzlük artacak. Bunun yolunu illaki bulacaklar. Yani yerin altına inecek bu mesele. Cep telefonları için geçerli bu. Ondan sonra diğer e, bazı elektronik cihazlar için geçerli vesaire. Buradan devam ederek hocam, siz dediğiniz gibi, sizin dediğiniz gibi Mehmet Şimşek evet küçük küçük giderleri kısmaya çalıştı, o delikleri kapatmaya çalıştı ama daha büyük deliği kontrol eden Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan var. Böyle olunca ülke ekonomisi altı delik kazana benziyor. Doldurmaya çalışıyorsunuz vesaire olmuyor.